Sevgili dostlar, hepinize merhabalar. Karşınızda ben Alişan Konyalı, dijital pazarlama uzmanı ve danışmanıyım ve aynı zamanda One More İnternational bağımsız distribütörüyüm. Ve bugünkü videomuzda harika bir kitabın özetini, hatta yorumunu paylaşmak istiyorum sizinle. Kitabımızın adı Network Marketing Soru ve Yanıtları. Bu kitabı aldığıma gerçekten belki seneler olmuştu. Belki bir 5-10 sene olmuştur ama tekrardan okuma gereği hissettim ve bugünkü bilgi, deneyim ve tecrübemle bu kitaptan aslında o kadar çok değerli bilgi içerdiğini yeni yeni fark ettim. Kitabın yazarı Allan Pease. Allan Pease bu arada dünyada aslında beden dili uzmanı olarak tanınmış ve yazdığı diğer kitaplar böyle milyonlarca falan satılmış. Çok popüler bir kişi ve kendisi de zaten network marketing geçmiş olan bir kişi ve beden dilini de network marketingde öğrendiklerini de bu kitaba yansıtmış. 100 sayfalık bir kitap. Ben zaten sabah bir iki saat içerisinde bitirdim bu kitabı. Bu arada hızlı okuma eğitiminde hala devam ediyorum ve okuma hızım gerçekten bayağı bir arttı. Ve günde bir kitap bitirmenin aslında mümkün olduğunu yavaş yavaş anlıyorum. Küçük ve çok değerli, çok hızlı bir şekilde okunabilen bir kitap ama lütfen ön yargılarınıza neden olmasın ve şu anda network marketing sektöründeyseniz ve bu kitabı hala okumadıysanız bir an önce okumanızı tavsiye ediyorum. Zaten fiyatı 5-10 liralık bir kitap. Yani 12 lira yazıyor bende. Kitabın ilk 25 sayfasını okuduğunuzda bile o 25 sayfadaki verilen önerileri uyguladığınızda emin olun bu kitaba verdiğiniz paranın 1000 katını çok rahat bir şekilde çıkarabileceğinizden emin olun. Çünkü o kadar değerli ve o kadar kıymetli teknikler paylaşılıyor ki burada. Özellikle Büyük Sayılar Kanunu ve Allan Pease aslında 21 yaşında sigorta şirketiyle çalışmaya başladığını, sigorta satarak başladığını ve 21 yaşında kendi evinin ve lüks arabasının sahibi olduğunu, hatta milyon dolarlık bir seviyeye geldiğini açıklıyor ve tamamıyla Büyük Sayılar Kanunu üzerinden ilerlediğini açıklıyor ve bu kitaptaki ilk 25 sayfa arkadaşlar, emin olun gerçekten network marketing ticaretinizi patlatabilir pozisyonda ve seviyede. Bu arada bu video ile beraber şöyle bir karar aldım. Hızlı okuma eğitiminden sonra çok daha fazla kitap bitirebileceğimi, çok daha fazla kitap okuyacağımı düşünerek bitirdiğim kitapları sizlerle paylaşıyor olacağım bu video formatında ve şu anda network marketing firmasındaysanız ya da network marketing firmasında sektöründe yer alıyorsunuz. Bu videonun hemen altında özellikle başlayanlar için, hatta daha ilerlemiş pozisyonlardaysanız dahi sektörde ciddi anlamda başarı elde etmek için okumanız gereken kitap listesini veriyor olacağım. Yani bir web sayfasında Bütün sektör içerisinde okunması faydalı olacak olan kitapları listelemiş olacağım ama bu kitap gerçekten olayın çok çok başında gelmesi gereken bir kitap. Zaten 107 sayfalık ve 1-2 saatinizi okuma hızınıza göre 1-2 saatinizi, yani bir gün içerisinde çok rahat bir şekilde bitirebileceğiniz bir kitap. Ben kitabın yarısından çoğunu neredeyse altını çizdim çünkü gerçekten çok değerli teknikler ve beceriler kazandıran bir kitap. Bir an önce almanızı ve sektörde başarıyı hedefliyorsanız mutlaka bu kitabı okuyun. Diğer kitap listesi için de dediğim gibi YouTube videosunun hemen altındaki linki tıklayarak diğer kitapları da hem diğer kitaplarla tanışmış olursunuz hem de oradaki linkleri tıklayarak da internet üzerinden de sipariş verebilirsiniz. Videoyu değerli bulduysanız mutlaka kanalıma abone olun ve linki çanı aktif edin. Yüklenen bütün videolardan bir an önce haberdar olmak için ve tabii ki de ekibinizde bu kitabı hala okumamış arkadaşlarınız varsa mutlaka bu videoyu onlarla da paylaşın. Onlara da ilham olun ta ki onlar sizden daha fazla para kazanmaya başlasın. Bir sonraki videolarda tekrardan görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın.